Bir tane bizim kızıl dişimiz. Bu da erkeği. Kuyruklarını da gösterelim. Böyle 2'ye 3 ayna kuyruklu erkek. Oyunlu kuş. Devamı Samet. Bu kadar. Bu kızıl erkek de onların babası şak şak. Oyunsuz. Babaları. Böyle de yine kızıl şakşak erkek. Altlarında yavrusu var. Bu da dişisi kürlü şakşak. Bir tane de böyle kızıl dişi. Güzel bir dişi. Oyunlu. Oyunsuz değil tabi. Böyle de bir tane küllü dişi. Oyunlu. Havada yeni başlamış. Güzel dişi. Böyle de bir tane küllü benekli. Güzel küllü benekli. Bu da donuz ayna kuyruk birebir erkek şakşak. Bu da dişisi kızıl sinekli, oyunlu. Yeni yeni yer yoklama başlamış. Daha tam kendi doldurmamış. Kupayı hazırladığımız kuş. Allah nasip verse. Böyle de bir Samsun'dan değer verdiğim bir abimin kuşlarından, kendi damızlıklarından dumanlı dişi. Gerçek kuş. O demin gösterdik küllünün kardeşi başkanlıkları yarım yeni taklaya dönmüştü. Yere girecek. Bu da onun erkeği hafif yandan perçemli, oyunlu. Böyle de kestane konur. YouTube'da videoları var. Kendisinde videoları var hatta oyunlu. Bu da erkeği dumanlı, karanfilli, oyunlu, makaslı, emanet olduğu için. Bu da Arap dişimiz oyunlu.
O deminki de Conor'un dedesi atası. Bu da yaşlı erkeğimiz 10 yaşında. İhtiyar bir erkek. Bunlar böyle gel. Şimdi diğer kümese kuşlarımızı gösterelim, tanıtalım. Kameran gel alçal. Gel bana. Burada da benim kendi kuşlarım. Küllü erkek, kızılbenik ise altlarında da bir yavrusu var. İstepeli şöyle göstereyim. Bu diğer kümeste de benim hem O'Connor'un ana babası var, hem kardeşi var. Burada da benim alıp sattığım yaptığım kuşlar var. Yani bunlar benim hep beslediğim kuşlar, uçurduğum kuşlar. Şöyle diyeyim. Şu kızıllar erkeklerinde atım olmayan erkekler ama güzel kuşlar. Bunlar da güzel kuşlar. Beslediğim kuşlar. Şak şak değil hani oyunlu çoğunlukla. Bu benim uçurduğum videosu olan kestane konur. Şu öten de dedesi. Bunlar böyle benim zevk.